Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on üç Kasım haftasında İkizler Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, artık yeni bir sayfa açmak, pazartesi iş, para, kariyer bunlarla ilgili konuşacağız. Bakın, daha öncesinde çok istediğiniz bir alım satım durumu varsa bununla ilgili perşembe günü, çarşamba günü önemli bazı fırsatların gelişi söz konusu olacak. Devletle ilgili bazı konular varsa cuma günü bu konu hakkında bazı söylemler, bazı güçlenmeler söz konusu olabilir. Bunu da söyleyeyim öncelikle. İş konusuna gelince çalışan arkadaşlara baktığımızda evet, artık yeni bir sayfa açmak, bazı konularda kendinizi gösterememişsiniz, çekimser kalmışsınız, içinize dönük davranışlar sergilemişsiniz. Ama artık hayır, zamanı geldi, ben kendimi ortaya koymalıyım. İnsanlar beni istediğim gibi gerçek karakterimi göremiyor, performansımı göremiyor insanlar deyip kendinizi sanki bir nebze olsun ortaya koymak, güçlülüğünüzü kanıtlamak, bu iş yerindeki becerilerinizi ortaya koymak adına önemli bir fırsat olacak ve hakikaten öyle harcadığınız emeğin de karşılığını alacağınız bir dönemdesiniz ve çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi hakikaten burada önemli güzel gelişmelerin olduğu, hatta kariyer beklentisi olanlar perşembe günü bravo, tebrik ederim diyebileceğimiz bir gün. Cuma günü aynı şekilde. E, bu iki gün sizin için gayet güzel bir süreç olabilir beklentiniz varsa. E, ben iş değiştirmek istiyorum, hani işimden memnun değilim diyenler için. Evet, böyle bir hani çarşambaya kadar ne yapabilirim, ne edebilirim, işte eşeğin kulağına karpuz suyunu kaçırayım falan kafasıyla gidebilirsiniz ama e, bir süre daha sanki burayı denemek, buraya bir fırsat vermek konusunda bir durum gelişecek. E, belki de bir şeyleri toparlamak zorunda kalacaksınız. Fakat hafta sonu evde hani boş noktanızda ya da tatil gününüzde dinlendiğinizde işte bazı şeylerin dengesini henüz tutturamayacaksınız. Bu hafta iyi geçecek aslında, çok kötü değil. Bir salı günü korkutuyor, bir çarşamba günü, e, çarşamba günü korkutuyor beni ama yapacağınız doğru adımların fırsatını yakalayacaksınız. Pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma bugünler iş bulma, özellikle cuma günü ve pazartesi günü iş bulma şansınızın yüksek olduğunu, sizin için doğru bir fırsatın olduğunu da söylüyor kartlarımız.
Peki aşka bakalım biraz da. Ha, iş değiştireceğim, istifa edeceğim. Bu hafta buna girmemenizi tavsiye ediyorum. Onu da söyleyeyim size. Çünkü özellikle bulunduğunuz yerde bir şeyleri toparlama çabası sizin için daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Evet, aşk hayatımızda yeni bir aşk var mı? Valla pazartesi olabilir, çarşamba olabilir, cumartesi olabilir. Bu üç gün, hatta aslında bu hafta öyle doğru bir enerji var. Mesela eski sevgilinin geri dönüşü var. Ondan sonra özellikle çarşamba, perşembe söz konusu olabilir. Eskiden tanıdığın bir türlü hani dersin ya, ya biz yıllardır hoşlanırız birbirimizden, bir türlü kendimizi ortaya koyamayız. Belki böyle bir şeyin de dönüşü olabilir. Yeni bir sayfa açmak, ruhunuzu özgürleştirmek, hani aşka hazır olduğunuzu evrene yaymak adına da güzel bir hafta olacak sevgili ikizler sizin için. Ama işte ikizler <laughs> her an vazgeçebilirsiniz, ne yapacağınız da belli olmaz. Ama ben gene de sizi çok seviyorum, onu söyleyeyim. Ee, hakikaten ikizlerin yeri bende başkadır. Peki e, mutsuz yalan rüzgarı ilişkilere baktığımızda evet, iyice yalnızlaşmışsınız. Pazartesi gününe iyice böyle artık yeter demişsiniz. Hani yaşadıklarınızı şöyle bir film şeridi gibi ortadan kaldırıp yepyeni bir sayfa açacaksınız. Enerji diye <laughs> bayıldık buna. Bu ara buna takmış durumdayız. Ee, yeni bir sayfa açacaksınız. Beyaz bir sayfa açmayı planlıyorsunuz. Fakat burada işte bu e, şeyinizde buradaki tavrınız şu olacak. Hayatınızdaki insan sizi önemsemiyor, aldatıyor, o oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Bıkmışsınız artık. Artık siz de salmışsınız. Ne yaparsa yapsın. Hani aldatma kafasında değilsiniz kesinlikle ama hani burada e, böyle ne derler ona? Kendinize zaman ayırmak. Aa, saldım çayıra, Mevlam kayıra kafasıyla gidiyorsunuz. Fakat göreceksiniz ki o bu sizin yaptığınız umursamaz mahrumiyet enerjisini çok çabuk fark edecek ve dönmek için elinden geleni yapacak ve uzun süredir görmediğiniz sevgiyi ya da uzun süredir görmediğiniz ilgiyi çatır çatır görmeye başlayacaksınız bu hafta, haberiniz olsun. Ama dediğim gibi umursamaz, saldım çayıra kafasıyla giderseniz. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on üç Kasım haftasında Yengeç Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Bu haftanın iş, para, kariyer konularına baktığımızda bir, bir yer almak, bir yer değiştirmek, bir şey satmak için salı günü aslında çok ideal bir gün olacak. Yalnız mahkeme durumlarınız, resmi bir imza durumlarınız varsa salı ya da çarşamba yapmanız çok iyi. Perşembe baya-, Olursa bayağı olumsuz bazı durumlar söz konusu olacak gibi duruyor açıkçası. Ve iş konularına baktığımız zaman evet gerekli olan bazı hedefleriniz var. O hedeflere ulaşmak, onları başlatmak için gerekli olan bazı koşullar gerekiyor. Ee, burada hani yöneticinizle, patronunuzla konuşup bir şeyleri düzeltmek isteyeceksiniz öncelikli olarak. Ama e, hani hafta sonuna kadar beklemeyi tercih edebilirsiniz. Çarşamba günü, salı çarşamba konuşup işte ya da perşembe bu üç gün içerisinde bir şeyleri konuşabilirsiniz, bir şeyleri dönüştürmeye çalışabilirsiniz. Fakat olmuyor. Yani hatta suçluyken suçsuza dönüştürüp sizi suçlu duruma geçirebilirler ya da işte e, sizin gördüğünüz bir şeyleri sanki öyle bir şey yokmuş gibi bir enerjiye bürünebilirler. O nedenle yeni bir sayfa açmak için bu hafta sonu özellikle cuma günü bir seçim yapacaksınız ve iş aramaya, ama hani işten istifa edeyim de gideyim iş bulayım kafasına girmeyebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şey artık yeni bir sayfa açmak, artık evet hani çok hızlı bir şekilde bir şeyleri toparlamak isteyeceksiniz ve önünüze bakmayı planlıyorsunuz. O yüzden bir iş arayışına gireceksiniz. Ee, ben böyle bir niyetim yok diyenler de o zaman şunu söyleyebilirim. Hani oradaki durumu nasıl manipüle edebilirim, istediğim şekilde dönüştürebilirim kafasıyla bazı fikirlerin içerisine gireceksiniz gibi duruyor. Çünkü yengeç hani bağımlılık enerjisi yüksek bir burçtur. O yüzden bir şeye bağlandığı zaman, oraya olan o aidiyet duygusunu yakaladığı zaman kolay kolay bırakmayı sevmez. Hani e, en üst noktada bir şey olması gerekir bırakmak adına. Böyle de bir durum söz konusu görünüyor. Peki iş bulmak isteyen arkadaşlar, yalnız iş bulmak için yani e, açıkçası salı, pazartesi, cuma, cumartesi bugünler gerçekten faydalı. Hani aslında iş bulmak, işle ilgili bazı enerjilerinizi dönüştürmek için evet güzel bir hafta olacak. Aşk konusuna baktığımızda yalnızlar, yeni bir aşk var mı? Geçen haftadan başlayan bir flört durumunuz varsa bununla ilgili bir gelişme söz konusu olabilir. <laughs> Ya da pazartesi artık hani hayatımda bir şeyler olsun, bir şeyleri değiştireyim diye bir çabanız olabilir. Yani pazartesi, çarşamba ve cumartesi aslında önemli bazı fırsatların çıkabileceğine dair güzel sonuçlar veriyor kartlar. Ama mesela e, şunu söyleyebilirim, yani neden peki her günün değişimi var? Mesela pazartesi çıkarsa koşulların daha oluşmadığını, işte e, çarşamba çıkarsa fazla kontrolcü bir insanla, cumartesi olursa da daha böyle hızlı, pratik, çözüm üretmeyi seven bir insanla, ama mesela öfke problemi olan bir insanla da sizi karşı karşıya bırakabilirmiş. Eski sevgili döner mi? Bence böyle bir şey, dönüş enerjisi görünmüyor bu hafta kartlarımızda.
Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda neler olacak? Ee, burada şimdi bazı hedefleriniz var. Bu ilişkiye dair gitmesi gereken nokta, bir son olması, evlilik ya da bu ilişkinin uzun soluklu, e, sağlıklı bir biçimde istikrarlı ilerlemesi için gereken koşullar var. Evet, bir şeyleri çabalıyorsunuz, ediyorsunuz ama karşı taraf ne kadar çaba harcarsa harcasın yaptığı hatadan dönmüyor. Özellikle çarşamba ve perşembe gününe çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü orada kırgınlıklarınız biraz daha artacak, o kaos enerjisi biraz daha artacak. Ondan sonra karşı taraf fazla kontrolcü davranacak ya da senin kontrolcü davranışlarından dolayı perşembe günü ciddi bir tartışma seni bekliyor olabilir. Fakat cuma gününe baktığımızda evet, karşı taraf hatasını anlayabilir. Hani gerçekten sana olan sevgisini gösterebilir ve hafta sonu çok güzel, çok keyifli geçirebilirsiniz açıkçası. Bu haftalık durumumuz böyle. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.